Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir bug gibi bir şey yaptım. Böyle dönünce şöyle göstereyim.
Göster bakalım.
Şöyle dönünce arkadaşlar.
O yön tuşu değil mi?
Aha.
Tamam.
Öyle dönünce 6-3 canımız oluyordu. Onu 3 kere veya 4 kere yapabildiğimiz bir şey ama zaten çok sıkıntı çekmeyiz. Ben bütün bosslar bana artık kek geliyor. Kek kek kek. Kek gibi yiyorum.
Bug yaptım derken bu iyi bir şey mi?
İyi bir şey. Yani 6-3 can sence kötü bir şey mi?
Peki bunu oyun boyunca sürekli mi aldık biz yoksa bir seferlik mi oluyor?
Bir seferlik. Bir boss geçince ama bunu 4 kere veya 3 kere yapabiliyoruz işte.
He. O zaman bunu en çok zorlandığımız oyuna girmeden önce mi yapmamız gerekiyor?
Zor. Evet. Evet, ben unutmuşum arkadaşlar.
He.
Yani ben öyle bir şey olduğunu.
Ben de yapsam şimdi ne olur?
Dene.
Bu şu yön tuşunu mu çevireceğim?
Aha, dene yani.
Böyle mi?
Evet, <laughs> sen olunca olmuyor. Ha, oldu be.
Oldu. Şimdi ben de ekstra 3 can mı aldım?
Acaba 6, acaba benim 3 canım olunca senin 3 canın oluyorsa sen, yani öyle bir şey oluyorsa ben döndüğümde ikimizin de 3 canı oluyorsa, sen döndüğünde ikimizin 3 canı oluyorsa 6.
6 yani senin de 6 benim de 6 canım mı olacak acaba yoksa sadece 3 3 mü?
İşte bilemiyorum.
Neyse tamam onu deneriz başka zaman. Buna mı gireceksin? Hadi gir bakalım.
Hı. Normal bir bölüm. Lan gün diyelim.
E zaten benim normalde 3 canım var. Şimdi döndüm 3 daha oldu 6. Bir kere daha döndük. O benim 8.
Benim 8, senin 6. Chalice'in 6 bir tane daha canı var ya.
O zaman ben... He,
Ona 6 bir tane daha cana dönüştürmüşler.
anladım.
Yani aa,
Ama oyna oyna bir şey olmaz.
benim bir anda canım gitti, şaşırdım. Babam ilerlemediği zaman bu oyun çok sıkıntı oluyor. Yani bu bölüm. Babam genellikle <laughs> ilerlemez zaten.
Ben ne yapacağım bilmiyorum ki. Bir bilsem.
İlerleyeceğiz. <laughs> Sen kafana göre ilerle. Ben varım. Ve yanımda 6 canım var. <laughs> Şu parayı alayım ben. Arkadaşlar böyle yuvarlanan bir şeyler var veya sekiyor böyle.
Allah.
Bir de guguk kuşları var. Böyle bunlar fıtı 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 yapıyor <laughs> duvarlara.
Bana 30 can olsa ben 30 canı da bir bölümde.
Mesela bakın. Guguk canı, guguk kuşu.
Hop aşağı düştüm.
Bunlar da uçurumlar bildiğiniz gibi. Çok geç kalırsa
Babacığım ben 2 canım kaldı benim ya.
baba. <laughs> Baba sen normalde de PlayStation oynayan birisin. Hani biraz 3'e alışıksın sen.
Şimdi direkt yukarı mı çıkacağız, bunları öldüreceğiz mi?
Evet. Öldürmemize gerek yok. Aa! Bak, bu bölüm ben de eskiden çok zorlanıyordum.
Ben öldüm.
Hala biraz zorlanabildiğim bir bölüm. Lan günler bosslardan ziyade daha zor arkadaşlar. Gerçekten.
Ben öldüm. Allah'tan ruhum yukarı doğru çıkıyor. <laughs> <laughs>
Senin baba senin sonsuz canın gibi bir şey var.
Evet. Oğlum var benim.
<laughs> Var. Arkadaşlar burada da şöyle şunun sinek kuşlarının ne var? Onlar yaprak taşı. Onlara bastığımızda
Bu sefer yukarıda öldüğüm için direkt ekrandan çıktım tabii.
onu tıkla iki kere. Bakın böyle aşağıdan geliyor basınca.
Ben nasıl geliyorum böyle bir daha ya?
Bunların o bir bug gibi bir şey.
Oğlum ama sen gidiyorsun ya mesela ben şimdi burada kaldım, nasıl geleceğim oraya? Ha, bunlar bir daha geliyor.
Evet. Yani bunların patronları güve kuşu var. Bunlar da sinek kuşu. Aa bak baba benim de canım gitti.
Allah rahmet eylesin.
Benim canım gitti. Bak bu aşağıdan
Dünyanın en zor oyunu net. Ben sana söylüyorum şu an.
5. Daha böyle bir King of Night gibi bir oyun vardı. O 3. falan.
Allah'ım ben beceriksizim anlamadım yani. Çizgi film gibi bir şey.
Yani dünyanın en zor 5. oyunu. 4. Meat Boy.
Ha bunların üstünde durulabiliyor muydu?
Ha, şimdi durdurabiliyoruz yani şu anda. Ama bu hala vuruyor. Bu güve kuşu arkadaşlar. Ay güve kuşu diyorum. Güve sinek yani bu. Bunlar da kuş sineği miydi neydi? Ne kuşuydu bunlar? Sinek kuşu ha.
Benim adam oraya atlamadı. Ay. Allah'ım bana sabit bir yer nasip et.
Şurada da bir tane bug var ama yok. Onu iki kişi yap.
Bunların üstünde belli bir süre mi durmamız lazım boyunca?
Ay durunca bu ateş ediyor.
Ha o alttaki sineği mi öldürüyor?
Bir de evet yani.
Şu an oyun bitti mi?
Şu anda o güve kuşu öldüğü için hepsine basabiliriz.
Devam mı ediyoruz şimdi?
Aha, bravo bitti.
Ha.
Bölüm bitti yani. Temiz.
Ha.
<laughs> Temiz.
<laughs> Benim bir faydam oldu mu peki bu bölümde?
Oldu ya. Yani çok oldu bence.
Sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim de yani inanılmaz zor bir oyun bence. Çok karışık.
1, 2, 8 falan liramız var. Şimdi bay veya bayan çiçek boss'umuz. Tamam. Daireye bas, ben bir şeye baktım da.
Yuvarlak tamam.
Yuvarlak işte da.
Aynen. Yok yok daire doğru.
Carney Carnation.
Ben bir şey... Bu arada biz zorda mı oynuyoruz kolayda mı?
Level sıradan zor oyunu bir kere bitirince açılıyor.
Bu şimdi hangi bölüm?
Carney Carnation boss.
İsmi mi öyle?
Aha. Oh. Oh.
Yukarıdan gelen şeylere değmememiz gerekiyor.
Aha. Bu biraz zor bir boss'tu gerçekten. Ben de ilk oynadığımda birazcık zorlandım. Bak bu alttan.
Şimdi nereden gelecek? Azıcık tarif edersen ben.
Şimdi ben karışık yani. Karışık saldırıları var.
Hip hop yapıyor.
Bak bu bumerang. Bu böyle atlıyor. Böyle.
Baba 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 baba. Bunun dansı bu arada arkadaşlar çok popüler. Yani YouTube'da her yerde.
Şimdi yukarıdan bir şey gidiyor herhalde.
Arkadaşlar bu boss çok popüler. Bu boss'u YouTube'da her yerde görebilirsiniz dansından dolayı. Şöyle ellerini şöyle falan yapıyor ya. Ne? Müziği de güzel yani. Müziği güzel olan bir boss'tur.
Allah'ım.
Arkadaşlar DLC
Çok sinir bozucu.
adasıyla beraber 5 ada oluyor. Birinci ada, ikinci ada var, üçüncü ada var.
Kurtardın mı beni bu arada?
Evet, dördüncü ada DLC adası.
Teşekkür ederim. Yere de mi inmemem gerekiyordu?
Evet. Arkadaşlar ben
Nerede duracağım oğlum ben? Duracak bir yer yok.
bir şey anlatıyorum.
Tamam, özür dilerim.
<laughs> Arkadaşlar oyunda 5 tane ada var. Birinci ada bu ada. İkinci ada başka bir ada işte. Üçüncü ada başka bir ada. Adaların böyle adları yok aman aman. Böyle DLC adası var. Dördüncü ada. O ek paket de geliyor. Bizim az önce gittik ya. Yeni silahlar falan aldık. Yani bir önceki videomuzda o. Bir de cehennem katı var. Orada iki tane boss'umuz var. Zar Kral ve Şeytan. Zar Kral tam olarak şeytanın sağ kolu. Öyle işte.
Ben kendime gülüyorum bu arada. Sana gülmüyorum ha, sakın yanlış anlama.
Güzel.
Çok sinirim bozuldu. Sana ayak bağı oluyorum <laughs> resmen oyunda.
Hiç Super Ranger kullanmamışız.
Ay, o ne? Her şey şu özel güç.
Özel. Şurada gizli bir para var sanki.
He, önemli bir şeyse göster. Gizli para.
Değil mi?
Oraya mı gelmemiz lazım?
Bıdı bıdı bıdı.
Nereye girdin ya sen? Ben de girsem.
Yani şimdi yani bir şey vermiyor o, yani baktık ya, ben aldım ya.
Oraya gidip X'e mi basmam lazım? Şu ne zar?
Zar evi. The D House. Burada şeyi görüyordu, Zar Kral işte.
Ben o zara giren benim kendim zannettim ama sen misin meğersem. Ben
Bu Zar Kral.
zar kral.
Bu şeytanın sağ kolu. Yardımcısı yani. Arkadaşlar bu ünlü bir şey şeften, hani müzik şefi mi nedir, hani böyle çubuklarla böyle böyle yaparlar.
Orkestra şefi.
Orkestra şefinden esinlenilmiş. İsmini şimdi unuttum ama her neyse. Arkadaşlar ikinci adaya geçiyoruz.
Tamam.
Bunların da Türkçesini bilmiyorum. Ya çaydanlık geliyor burada falan filan.
Tamam, geçelim. Tamam.
Şeytanı alt etmenin yolu var diyor. Bütün ruh kontratlarını toplayın, sonra ona vermeyin ve onu dövün diyor. <laughs>
Allah Allah. Bir onu yenin. Ay.
Seni mi takip etmem gerekiyor?
Şimdi bence arkadaşlar Peppy the Clown'a gidelim.
Bunlar ne?
Onlar paylançoda. Arkadaşlar bence Peppy the Clown'a gidelim. Bir şey yuvarlak.
Adamın biri çok mutsuzmuş. Yuvarlak mı? Pardon.
Babam önemli bir şey anlatıyor.
<laughs> Çok, çok, çok önemli.
<laughs> Pardon.
Adam biri çok mutsuzmuş. Ona demişler ki şu işte palyaçoya git. Seni güldürsün.
Peppy the Clown mı? Bak gel.
Adam da demiş ki o palyaço aslında benim.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
<laughs> O ne ya?
Peppy the Clown bu.
Ne yapmamız lazım?
Paylanço. Bak bak bak. Böyle geliyor.
Babam söylesene, geldikten sonra böyle geliyor diyorsun. Arada kaldım arkada. İyi bir yerde kaldım galiba.
Bak şimdi. Şşt, böyle yapıyor. <laughs> Gel.
Daş mı atacağız onun üstünden geçmek için?
Üstüne atlayıp daş atacağız.
Oh, vallahi geçtim bu sefer.
Arkadaşlar bu yani olur.
Ördeklere değsek bir şey olur mu? Babacım ördekler de yukarıdan bir şey atıyor deseydin keşke.
Bazı ördekler atıyor, ampul atıyor.
Keşke deseydin ya. <laughs> Gitti iki.
Arkadaşlar bu trenler geliyor baba.
Şimdi.
Karışık. Bu boss'ta ben de çok yanıyorum bak.
Tamam babacım.
Hiç yani konuşmayalım.
Tamam sen beni boş ver ya, tamam. Ölürsem de kurtarma beni.
Ben de bazen zorlanıyorum da.
Ölürsem de kurtarma beni.
<laughs> Yo. Duygusallığa başladı.
Vallahi öldüm. Nasıl öldüğümü de bilmiyorum ha. <laughs> Ay, çok sinirim bozuldu. Aa, bir şey kovalıyor beni.
Atla. Şimdi atçık geliyor, atçık.
Şu dört tane. Neredeyim ben ya?
Öf. Ölsene.
Var ya.
Ölsene.
Çok stresli.
Şimdi bu geldi. Ya bak. Bu boss gerçekten sinirlerimi bozuyor ya.
Doruk vallahi
Zor.
bravo ha.
Nasıl yani?
Yani
Böyle bir oyunda
hem adamı öldürüp hem beni kurtarabiliyorsun. İki özelliğin var yani. Şimdi bir yerden ne gelecek?
şimdi bir sorunumuz var.
Korkunç ya bu oyun.
<laughs>
Baksana. Şunların üstüne mi çıkmamız lazım?
Evet, evet, evet.
Sen de mi öldün?
Evet. Ben yani dikkatsizliğe gelebiliyor bu son halinde ölebiliyorsunuz. Gerçekten benim de takıldığım bir boss, doğrusunu söylemek gerekirse. Arkadaşlar bu arada şeytan boss'u bence oyunda o kadar zor boss. <laughs> Arkadaşlar bir şey anlatıyorum. Yani şeytan boss'u o kadar boss varken öbür boss'ların yanında çok kolay kalan bir boss yani. O kadar boss geçiyorsunuz, kolay geliyor. Zar Kral bile çok zor bir boss. Gel baba gel.
Sağ ol oğlum.
Gel. <laughs>
Sağ ol da.
Gönlümüzde yer alıyorsun.
Yani ben hangi Duyu organımı çalıştırmam lazım ölmemek için, anlamadım yani.
Öldüm baba. <laughs> Kurtaramadım seni. Gel. Gel baba.
Bu da oyunun bug'ı değil mi? Bug'ı mı diyorsunuz? Bir şey diyorsunuz.
Bak işte.
Neredeyim ben ya?
Buradasın.
Ya kendim neredeyim göremiyorum bile, o kadar karışık.
Bu köpkeler de bizi takip ediyor, köpkeler. <laughs>
Doğru silahla mı oynuyorum şu an? İyi bir silah mı?
Evet yani iyi bir silah. Senin için kötü bir silah.
Şu 3 tane 4 tane oturan.
Yani. Aa. Neyse ben de ölecektik. Benim de bir canım vardı. Sıkıntı bu boss gerçekten. Baba full dikkat oynamalıyız.
Vallahi aha. Öldüm. Yine öldüm. Arkasına dursam. Ya bir restart yapar mısın benim hatırıma? Teşekkür ederim. Ama bir daha yapmayalım, tamam mı?
Tamam tamam.
Ben sadece bak ateş etmeyeyim, ateş etmeyi bırakıyorum, sadece kaçayım.
Bakın ben böyle aşağıdan geliyorum.
Heh. Arkasındayım, arkasındayken bana geliyor ya. Niye bana geliyor, benden ne istiyor bu?
Arkasından Chalice'in yuvarlanma özelliği de var.
Kurtardın beni de.
Yuvarlanınca bir şeye değerse bile canı gitmiyor. Göstereyim. Şöyle. Gördüm. Hiç canı gitmedi. Yani yok ben yaptım.
Bir şey mi yaptım ben? Anlamadım.
Hani karmaşık özellikler olan bir oyun. Gerçekten
Beni kurtarma lütfen. Hayır hayır kurtarma. Sen tek git. Geleyim mi?
babam kendini <laughs> feda etti.
Neyse geldim.
Ölmedi be.
Ben neredeyim ya?
Karışık. <laughs> Şu babam at halinden özellikle nefret ediyorum. Bir başka at halinden nefret ediyorum ben.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben yani alttakilerden kaçıyorum. Ama kaçmak için zıplıyorum.
İmkansızlıklar var. İmkansız.
Zıplıyorum. Yukarıdaki adama çarparım tabii normal olarak.
Evet, imkansızlıklar var baba. Evet. Ne yazık ki var.
Yani ne yapmam gerekiyor anlamadım yani. Bak şimdi beni kovalıyor.
Evet. Bak böyle imkansızlıklar var. Bak. Gördün mü?
Şimdi bir sürü harf bir şeyler dökülüyor yukarıdan. Ben hangi yani tek bir nokta var, orada durman lazım.
Har.
Ki bunu başarabilmek için onu da ezberlemen gerekiyor bence.
Ben bile öyle yanıyorum. Çünkü imkansızlıklar var.
Baksana bak bak. Şimdi ben ne yapmam lazım? Heh.
İmkansızlıklar var.
Allah'ım geçtim ya. Aa vallahi ölmedim bu sefer.
Şöyle hemen şunu.
Şimdi ne yapmam? Bunlar kafamıza mı düşecek?
Üstüne üstüne çık, üstüne çık. Aa.
Ama sen bana bak işte geç söylüyorsun. Ben bunları bilmiyorum ki, sen bunu ezberlediğin için.
Benim de bir canım var. Vallahi öleceğiz, öleceğiz. Hiç şansımız yok. Sıfır, sıfır ihtimal.
Neredeyim ben ya? Ben var mıyım oyunda?
Varsın.
Aa, o köşedeymişim.
Ama şimdi birazcık sen gelmesen ayıp olmaz.
Yok vallahi gelmesem bence daha iyi.
Aa, ya neye değdim? Hiçbir şeye değmedim.
Ah, çok zor.
Gelecek mi?
Gelmeyeyim mi?
Yani istiyorsan gel.
Vallahi istemiyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Geçerim ben. Tek kişi geçerim.
Böyle tam senin öleceğin dakika falan bir şey öyle gelsem.
Yani öyle daha zor oluyor. Çünkü düşman iki kat canı oluyor ya.
Öyle mi?
Evet.
He.
İşte sıkıntı öyle oluyor normalde. Zaten tabi gel yani. Tabi o. Baba. Cuphead hani öyle bir oyun yani. Arkadaşlar. Bla bla.
15 dakika süren kalmış.
Ne yazık ki.
Günlük oynama süren. Bence çok ideal. Tam saatinde bitiyor. Ay.
Evet. Oha ya.
Valla kendimi şu an videoda çok merak ediyorum. Oynarken değişik değişik surat ifadelerim olmuş olabilir. Öldü mü? Bitti mi?
Bir tane daha har var. Peppy the Clown ya. Uf, Peppy the Clown.
Rocket League güncellendi. En sevdiğim oyun Rocket League.
Killzone değil mi?
Killzone PlayStation 3'te seviyorum, evet. Cuphead'i bitirdikten sonra bir Killzone videosu da yapabiliriz ilerleyen videoda.
Killzone ben de seviyorum. Ama hani o da pek yani kan var da. Diyelim hani biraz şey verelim.
Kan yok ya çok da biraz argo, Türkçe çevirisi argo olmuş bence.
Evet. Yani
Yani normal bir silahlı oyun.
kan var. Hani Call of Duty gibi.
Kan var mıydı ya?
Kan var.
Hatırlamadım şimdi.
Nasıl hatırlamazsın baba? Adamlar ölünce bile kan fışkırıyor. <laughs> Değişik.
Kırmızı boya diyelim yani.
Kırmızı boya, evet, kırmızı boya.
Geçtin mi bu arada?
Öldü öldü, evet.
Evet.
Hani evet, bence bayağı oldu.
Tamam, bence bu videoyu da sonlandıralım. Bu bölümde geçtik.
Arkadaşlar hani Killzone'da hani bence böyle bir belli yaş kitlesi oynasın hani. Benim yaşımdaysanız oynayın. Hani ama kanla hani çok böyle ne diyelim hani alışık değilsiniz böyle uy ölüyorsanız.
Uy, uy oluyorsanız kan görünce. Kan tutuyorsa oynamayın. Neyse hiç ben kandan falan bahsetmiyorum.
Evet.
Bu videoyu da sonlandıralım.
Evet.
Bir sonraki partta neler var, neler bizi bekleyebilir?
Dı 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 dı. Şeker boss babam hatırlar.
Şeker boss.
Eskiden lanet bir boss'tu. Hiç geçemezdik. Ben bir tek oynarken bir geçmiştim.
Şeker boss'u.
Sonra cin boss'umuz var. Oralarda bir tane kuş boss'u var. Ona inanamayacaksınız ama babam geçmişti.
Evet. Tek geçebildiğim şey oydu.
<laughs> O da oyunun en zor bosslarından biriydi.
Ben hatırlamıyorum ama onu <laughs> şu anda. Yaprak falan atıyordu.
Gugu.
Tüy atıyordu, tamam hatırladım.
Gugu kuşu böyle fıtı fıtı.
Tüy atıyordu. Bir tek onu ben geçmiştim. Bu oyunu ilk aldığımızda, değil mi?
Aha.
Sonra ben oyunu bıraktım zaten. Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.